Lahana suyu ve on iki, şey, on dokuz çeşit bitki içerir. Bunu kişi hafif gastritse üç dört haftada iyileşir. Ağır bir vakaysa beş altı hafta. Pangastritse biraz daha zaman alır, iki ay gibi. Yani üç haftayla en fazla üç ay arasında tonik diyoruz. Lahana suyu en ağır gastriti iyileştirir. Ha, bir gastrit türü var. Antral gastrit aşırı kimyasallardan kaynaklanır. O zaman spirulina da gerekebilir. Spirulina. Spirulina yoğsun. Bizim de onunla özel özel bir ürünümüz var. Bunu kullandığı zaman en ağır gastrit. Eğer kişinin mesela kurdeşene yakalandı diyelim. Kurdeşen midedeki rahatsızlıktan kaynaklanıyorsa tonikle çok kısa sürede iyileşir. Fakat bağırsak florasının bozulmasından dolayı böyle bir problem ortaya çıkmışsa kurdeşen, o zaman aloe vera gerekir. Yani rahatsızlığa göre elimizde çeşit çeşit ürünler var. Bize gelip de gastritten dolayı iyileşmedim diyen olmadı hamdolsun. Neden? Çünkü burada geliştirilmiş ve daha etkili hale getirmiş sadece lahana suyu değil, tonik. Bugüne kadar on binlerce insan mide rahatsızlığı olan kişiyi hamdolsun iyileştirdik. Hatta bir hanımefendi Bağcılar'da iki yüz kırk kilo yataktan kalkamıyor artık. Yatak sabit. Dediler ki bana ya çok ağır, hem mide rahatsızlığı var hem aşırı kilolu. Deneyelim dedim. Garantisi yok. üç hafta içerisinde yirmi kilo birden verdi. Zayıflatıcı özelliği de var.
Evet.
Tonik zayıflatır ve hiç yan etkisi yok. Yani kimyasal katkı maddesi yok. Tamamen doğal. Bunun birleşimindeki koruyucu madde dahi bitkisel. Ee, İspanya'dan getiriyoruz. Özel bir koruyucu. Yani bitkisel koruyucu. Kimyaca, kimyasal koruyucu dahi katmıyoruz. Özelliği bozulmasın diye. Ee, tonikle gastritin en ağırı iyileşmesi mümkün. Önemli olan bilmek gerekir. Bakteri mi sebep oluyor? Virüs mü sebep oluyor? Mantar mı sebep oluyor? Ne sebep oluyor? Onu bilebilirsek bir buçuk iki ay en geç iyileşmesi mümkün. Evet, aloe vera, aloe vera'nın bu birleşiminde binlerce vitamin, mineral, enzim var. Fakat çok az miktarda aloin var. Aloin, kişi bunu evinde aloe vera'yı şurubunu yapıp içerse karnı küp gibi şişer. Bir, ishal yapar. İki, Ha, yani evde aloe vera'yı alayım, yetiştireyim, balkonda, bahçede efendim, ben ondan şurup yapayım, içeyim diyebilirsiniz. Bir iki defa kullandı mı pek zarar olmaz. Sadece biraz ishal yapar. Ama uzun süre kullandın mı ne olur?
Sürekli kullanmamak.
İshal yapar, karnı davul gibi şişer, aşırı mineral kaybına sebep olur. Biz bunu, ben bununla ilgili tam on dokuz yıl, on dokuz yıl çalıştım. Artık ben bunu başaramayacağım dedim, bir kenara koydum. Yani mümkün yok bunu normal, doğal üretmek. Dünyanın en büyük şirketlerinden birisi Amerika Birleşik Devletleri'nde aloe vera üreten bir firma. Onlar dahi doğal üretemedi. Onlar destilasyon, ekstraksiyondan geçiriyorlar. Destilasyon ve ekstraksiyondan geçen aloe vera'nın bu içindeki jel ne oluyor? Bozuluyor.
Bozuluyor.
Enzimler bozuluyor, vitaminler bozuluyor. Etkisi yüzde yüzden yüzde beşe düşüyor. Bu nedenle ben on dokuz yıl çalıştım doğal üretebilmek için. Üretemedim. Sonunda en ağır kanser hastaları, üçüncü, dördüncü devre kanser hastaları artık doktorların ölüme terk ettiği hastaları ben Çeçenistan'dan gelen Türk hekimi var. Fahrettin Efendi. Ona gönderiyordum. Ben yani üçüncü, dördüncü devre umut etmiyorum ama gidin bakın deneyin diyordum. Adamlar iyileşiyordu. Ziyarete gittim. Bu adam ne yapıyor da kanser hastalarını üçüncü, dördüncü devre yani doktorların ölüme terk ettiği artık evine gitsin, evinde ölsün dedikleri hastayı iyileştiriyor.
Merak et.
Nasıl iyileştiriyor? Gittim baktım ki ziyaret ettim. Evinin bahçesi, evinin içerisi her taraf aloe vera. Dedim ya ne işe yarıyor bu aloe vera? Ben bununla on dokuz yıl çalıştım, başaramadım. Dedi ki şu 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 bitki kattın mı? Yok, katmadım. Bir de öyle dene. Tamam, bir de öyle deneyim dedim. Denedim. Onun üretmiş olduğundan daha kalitesini ürettim. Bu aloe vera mesela bir hanımefendi altmış üç yaşında lösemiden dolayı dört ay kemoterapi görmüş. Doktorları artık ölecek, evinde çoluğuyla çocuğu yanında ölsün, hastanede perişan olmasın, eve göndermişler. Ailesi geldi. Dedim ki deneyeceğiz. Garantisi yok hiçbir zaman. Şöyle iyileştiririz, böyle iyileştiririz diyemeyiz.
Evet.
Elimizde bilgi var, belge var, klinik araştırması var. Alerjiye karşı etkisi var, kurdeşene karşı etkisi var, cilt hastalığına karşı etkisi var. Ama lösemi, kan kanseri bilmiyorum. Deneyelim, bakalım. Dediler ki kaybedecek bir şeyimiz yok zaten, bakalım. Tam yirmi beş gün kullandıktan sonra bayan altmış üç yaşında dayanamamışlar. İki ay sonra doktora gidin demiştim. yirmi beş gün sonra doktora gitmişler. Kan tahlili yapmışlar. Bütün değerleri düzelmiş. Raporlar var, sitede yazıyor. İsteyen girip bakabilir. Aa, bana geldiler. Allah senden razı olsun. Ne oldu? Bütün değerleri düzeldi. yirmi beş günde. Yani iki ay sabredememiştir. Ondan sonra bu bayan hanımefendi ne yaptı? Bütün kemoterapi, doktorların vermiş olduğu ilaçları hep çöpe atmış. <laughs> Yani şimdi hiçbir problemi yok.
E, alerjinin her türünü aloe vera ile ve hamamelisle. Hamamelis, hamamelisle ilgili klinik araştırması yapılmıştır. Atopik egzamaya karşı, alerjik hastalıklara karşı etkisi ispat edilmiştir. Klinik araştırması var. Bu, buna cadı fındığı denir Türkçe. Latincesi Hamamelis virginiana. Fındık ağacına benzer. Fındığı var böyle küçük ama yenmez yani fındığı.
Hı hı.
Bunun yaprağı ve dalının kabuğundan elde edilen ekstrakt kullanılır. Mantara karşı etkili, alerjik hastalıklara karşı etkili, kurdeşene karşı etkili. Bu boswellia. Boswellia bildiğimiz günlük sakız ağacı gibi bir ağaç. Ağacın gövdesini ilkbaharda böyle çizerler veya keserler. Yani gövdesini kesmezler, kabuğunu. Oradan akan reçine, sakız gibi toplanır. Destilasyonla elde edilen ekstraktından damla, draje, hap yapılır. Türkiye'de ilk üreten benim Boswellia. Almanya'nın Frankfurt şehrinde Frankfurt Üniversitesi'nin Farmakoloji Enstitüsü bununla yapmış olduğu klinik araştırmalarda kortizondan daha etkili bir enflamatör, yani iltihap önleyici olduğunu belgelemiştir. İltihapları önlüyor. Yine Almanya'nın Tübingen şehrinde bununla ilgili yapılan klinik araştırmasında romatoid artrit, iltihaplı romatizmayı yok ediyor. Yine bununla ilgili yapılan klinik araştırmada bronşiyal astımı, pro, iyi huylu prostat büyümesini, beyincik iltihaplanması, omurilik, her türlü iltihabi hastalık, ülseratif kolit, kolit, morbus Crohn'u iyileştirdi. İsteyen girebilir, Google'dan görebilir. Yüzlerce klinik araştırması var.
Ne şekilde kullanılıyor peki hocam?
Bu akgünlük damıtılarak elde edilen ekstraktından biz kapsüller üretiyoruz.
Hı hı. Kapsüle.
Evet. Günde üç dört defa iki tane alabilir kişi, üç alabilir ağır vakalarda. Bu vücudu temizler, arıtır. Her türlü iltihabi, iltihabi hastalıkların sebebi mikrobik olmayan iltihabi hastalıklar var. Bağırsak florasının bozulması nedeniyle mantarlardan dolayı e, karaciğer yeterli ve kaliteli yağlandığı için elengaz, dastoraz isimli enzimleri az salgılar. Lipoksijinaz enzimi fazla salgılanır. Lipoksijinaz da normal olarak omega üç, altı, dokuz doymamış yağ asitleri hormona dönüşmesi gerekirken bu lipoksijinaz denen enzim omega üç, altı, dokuzu hormon yerine toksik maddeye dönüştürür. Lökotrin. Bağışıklık sistemi bunu mikrop gibi aldığında ona karşı savaş ilan eder.
Sürekli savaşır savaşır, sürekli iltihap, sürekli iltihap. Böylece ülseratif kolit, kolit, morbus Crohn, romatoid, artrit, efendim bronşiyal astım, e, badem, e, omurilik iltihaplanması, bir sürü iltihabik hastalıklar. Yani kortizonun kullanıldığı her yerde kullanılır. Kortizon gibi yan etkisi yok. Tamamen doğal. Kortizonun yan etkisi çok büyük olduğu için kemikleri eritir, hafızayı zayıflatır, deri inceltir, yüzün şeklini bozar, moğol, moğol yüz dediğim yüz oluşur. Mesela mesela yan etkisi çok büyük. Bu nedenle kortizon tehlikeli. Oysa Boswellia hiçbir akgünlük Türkçesi, hiçbir yan etkisi yok. Tamamen doğal. Uzun süre kullanılabilir. Yan etkisi yok. Bu her türlü bağırsak rahatsızlarına etkili. Çünkü bağırsak rahatsızları, alerjik hastalıkları, cilt hastalıkları, panik atak, depresyon gibi birçok hastalığı bağırsaklar bozulduğu zaman buradaki mantarların üretmiş olduğu toksik maddeler karaciğer aratamazsa toksik madde beyine etkiler, cildi etkiler, bütün organları, hastalıkları tetikler. Bağırsakları ve karaciğeri tedavi etmedikçe hiçbir hastalığı tedavi edemezsiniz. Kökten çözüm olması gerekir. <clears throat> Bunun için de kişide gastrit varsa tonik, bağırsaklarında mantar varsa aloe vera, evet. Şimdi atopik egzeması varsa hamamelis, ülseratif kolit, kolit, romatoid artrit gibi rahatsızlığı varsa boswellia, yani hastalığa uygun ürünlerle her türlü rahatsızlığın iyileşmesi mümkündür.